Koza T V, Lider T V onlardan biri. Kanal on beş, Kanal F, Tek Rumeli T V, Rumeli Televizyonu yine aynı şekilde. Burada yayın yapan kanallar çekti kendisine doğru. Paça yakaladı. Mehmet Yeşil Yeşil. Zor durumdaydı. Yusufcan Zeybek işte Mehmet Yeşil Yeşil'in neler yapabileceğini gösterdi biraz önce. Yusufcan Zeybek de çok dikkatli. Şimdi bir kez daha yükleniyor. Kim kazanacak? Yenişe gidecek mi? Dış kazıkta bu arada Mehmet Yeşil Yeşil üstünlük kurma çabası içerisinde. Atıyor, çekiyor bacağını. Oradan çangalı koydu. Bir kez daha kepçeleme çabasında. Yusufcan Zeybek biraz daha arkaya geçecek gibi. Yan yana iki güreşçi de koldan atma çabasında. Her an her şey olabilir demiştik. İşte o an geldi belki de. Çok zorlu bir an yaşanıyor. Yüklendi. Bir kez daha atıyor. Kazanıyor. Yusufcan Zeybek adını finale yazdırıyor.
Neler oldu neler son dakikada, son saniyelerde. Güreş her iki tarafa da geldi gitti, gitti geldi. İki kardeş usta çırak sarılıyor, helalleşiyorlar. Elini öpüyor ve birbirlerine fair play'in doğuşu. Türk'ün genç spor atasporumuz yağlı güreşte. Muazzam görüntüler söz konusu. Galibiyet adına her şey mübah değil değerli güreş severler. Kardeş kardeş güreşip kardeş kardeş sarıldılar ve helalleştiler Faruk Mutkan.
İsmail Balaban'ın finaldeki rakibi Yusufcan Zeybek. Yine bir tecrübeli, bir genç yetenek mücadelesi izleyeceğiz. Mehmet Yeşil Yeşil saray içinden alkışlarla, takdirle ayrılıyor. İzleyenler işte bu şekilde kendisini selamlıyor. O da şükür secdesini ettikten sonra er meydanından uzaklaşıyor.
Mehmet Yeşil Yeşil'i kutlamak gerekiyor.
İşte bu anlar bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
İşte yan
Şurada kim avantajlıydı?